Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Manchester United Chelsea karşılaşmasına arkadaşlar iki buçuk üst tercihinde bulundum. Osasuna ise Atletik Bilbao karşılaşması karşılıklı gol tercihlerinde bulundum. Malum artık ligler bitiyor arkadaşlar. Son düzlüklere geldik. Şimdi bu maçlara bakarsak arkadaşlar Chelsea'nin on ikinci sırada olduğunu görüyoruz ve de Manchester United'ın ise arkadaşlar yaklaşık altmış dokuz e, puanda duruyor. yetmiş iki puana çıkıp arkadaşlar Manchester United'ın ilk üç sırasına yer almaya çalışan bir ev sahibi var. E, bu ev sahibi arkadaşlar e, Şampiyonlar Ligi önümüzdeki sezon vesaire e, artık ona uğraşıyor. Yani önümüzdeki maçlara göre değerlendirirsek Chelsea'nin de bu sezon ortalarda kaldığını görebiliriz arkadaşlar. Tabii ki düşme hattından bayağı uzak gibi görünse de çok fazla da aralarında büyük bir fark yok arkadaşlar. Yani Chelsea'nin mutlak puan alması gereken bir maçta olacağını düşünüyorum ve bu maçın da karşılıklı gol ve özellikle iki buçuk üstü bitme ihtimali de yüksek e, görüyorum arkadaşlar. Osasuna ve Atletik Bilbao karşılaşmasını da şöyle yorumlayabiliriz. E, bu iki takım arkadaşlar orta sıralarda artık ligi e, yani artık sanırım bu şekilde bitme olasılığı yüksek gözükebilir. Ve bu maçlarda da arkadaşlar Osasuna onuncu sırada ve rakiplere de kırk altı, kırk dört ve kırk e, sıralarında puan olarak görüyoruz arkadaşlar. Osasuna'nın en kötü bir puan alma ihtimali yüksek görüyoruz ve oranlarda Osasuna'yı sanki biraz daha e, ön plana <clears throat> atmış gibi. Çünkü normalde Osasuna'nın arkadaşlar puanı bu şekilde, yani oranı bu şekilde olmaması lazım. Yani iki takımdan da karşılıklı gol bekliyorum. Ee, sizlerden de ricam kanala abone olun. Ve artık saat e, gündüz saati saat ikide her gün e, düzenli bir şekilde video atacağım arkadaşlar. iki e, yani ikiyi geçmeyecek diye tahmin ediyorum. Artık düzenli bir şekilde işlerimizi hallettik çok şükür. E, umarım her şey güzel olacak arkadaşlar. Daha fazla çalışıp daha iyi bir şekilde sizlere kazandırmaya e, devam edeceğiz. Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oynamış olduğum sitenin de e, linkini bırakacağım. İsteyenler oynayabilir. Şimdi hoşça kalın.